Lanet olsun, ne demek dilekçe bırakıp ayrıldı. Getir bakayım şu kağıdı, bakacağım. Aa, hemen efendim. Buyurun Yüce Onos.
Besleme periliği istifa dilekçesi.
Allah belanızı versin. Ben ayrılıyorum. Bıktım artık iyilik yapıp otobüste dedikoducu mahalle teyzelerine yer vermekten. Ne? Ulu tanrım, vereceğiniz 3-5 kuruş sihirli lirayı da sikeyim. Sihirli eskort olsam 3 katını kazanırdım. Sevgiler Selena. Efendim, kendisinin pavyonda işe başladığını söylüyorlar ama acilen besleme perisine ihtiyacımız var. Bize bir gönüllü lazım. Acil besleme periliği için gönüllü olan birisi el kaldırsın. Allah sizi kahretsin pislikler. Aman tanrım, çekil şuradan. Aman tanrım, durun. Ah. Ben bu işe beni alın Yüce Horoz. <clears throat> Honos. İyi de Kürtlena, sen daha yeni mezunsun. Senin daha diploman bile yok. Dinleyin beni Yüce Horoz. Eğer siz beni bu işe almazsanız Sihir 101'de kasiyer olacağım. <laughs> Aman tanrım, dansöz olacağım. Ütopya'da asgari ücretle geçinmek çok zor. Lütfen Yüce Anüs. <clears throat> Yüce Honos. Anlaşılan o ki bu işe başka bir enayi gönüllü, yani kimse gönüllü olmayacağına göre son çaremiz sensin. Bu listedeki görevleri tamamladığın takdirde işe alınacaksın. Size söz veriyorum, buradaki görevlerin hepsini yapacağım. Çok teşekkür ediyorum Yüce Humus. Gerizekalı. Na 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 Kürtlena, Kürtlena, Kürtlena. Bana bakın düşük bütçeli beslemeler, akşama kadar evi derhal terk ediyorsunuz. Ayak bakımı partisi yapacağız. İyi de nereye gideceğiz? Şeye gidebilirsiniz mesela, cehennemin dibine. Eğer bize Sikrem amcamızın verdiği harçlıkları verirseniz dışarıda bir kafede akşama kadar bekleyebiliriz. <laughs> Harçlık mı? O kelimeyi kullanmak için fazla fakirsin küçük besleme. Sikrem amca mikrem amca yok. Hadi yallah. İyi kızlar cennete, kötü kızlar her yere gider fakirler. Osurdum bay, kaçtım say. Sıçağız yetimler, ne yapacağız? Selena'yı çağıralım. Selena. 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 Yavaş ulan hayvan evladı. Merhaba yetimler. Ne oluyor lan? When you ready coming get it. Na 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 na. Sen kimsin oç? Ben Kürtlena, yeni besleme peri. Au! Enes Batur izleyen veletin öfkesinden kork pis uzaylı. Ne yaptın lan Selena'ya?
Seni küçük lanet velet. Bana bakın beslemeler, benimle iyi anlaşsanız iyi olur. Ben düşük bütçeli hayatlarınızın son şansıyım. Selena istifa etti ve yerine ben atandım, tamam mı? Ve bana verilen listedeki görevleri yapamazsam siz perisiz, ben de işsiz kalacağım. Ne yani, uzaylı Kezban bize hiçbir şey söylemeden mi gitti? Ah, size iki fotoğraf bırakmış. İletmemi istediler. Duygulandım Selena. Lan. Vay sarı tuvalet pompası kılıklı bu. Bizim Selena ağır kaşarmış Bremen. Eğer perisiz kalırsak bu aslı karısı Sikrem amcamızı kandırıp bizi pusimizden tavana asar. Beslemeler, toplanın bebeğim. Şu lanet listeyi hemen halledelim. Derin bir nefes alın Kezbanlar. İyilik yapmaya gidiyoruz. <laughs> Harika oldu. Bu illegal. Çok teşekkür ederim kızım. <laughs> Aman tanrım, bedava pilav. <laughs> Aman tanrım. Aptal matematiği yapamıyorum. IQ'suz besleme. 2 artı 2 5 etmez. Çok bilmiş velet. Bayburt tehlike altında. Şehre düşen meteor için bilim adamları hiçbir çare bulamadı. Bayburt'un bir kahramana ihtiyacı var. Acele edin, kaçıracağız. Umutsuz vaka. Sihir 101'de kasiyer olacağımı biliyordum. <laughs> Wee, wee, wee. Üzülme Kürtlena, daha bir görevin kaldı. Onu yapsa ne olur ki? Hey, şuna bakın. Bu bir yangın beslemeler. Bu son şansın olabilir Kürtlena. Oradaki hayvanları kurtar. Bu sefer başaracağım beslemeler. Pes etmek bizim kitabımızda yok. Ben Muşluyum.
Sen benim son şansımsın küçük sersem. Ah! Ay ya! Başaracak mı dersiniz? Hiç sanmıyorum. Şuna bakın, başardı. <laughs> Sonunda sersem tavuk. Beslemeler, kızarmış tavuk yemeye ne dersiniz? <laughs> Allah belanı versin. Gördüğünüz üzere başaramadı Yüce Honos. Bir musluya güvenmekle hata yaptık. Muhafızlara söyleyin. Kürtlena'nın Ütopya'ya girmesi bundan sonra yasak. Allah kahretsin. Beslemeler evde Asya ayak masajı yapıyor. Bense işsiz ve yurtsuz kaldım. Allah'ın belası ülkede hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey okusam da olmuyor. Bu da ne? Bayburt Pavyon dansöz Cansu ile muhteşem dans şov, harika ikramlar. Lan bu Selena değil mi? Ne dansöz Cansu'su? Oturmaya mı geldiniz ulan? Kalkın kezbanlar. <laughs> Aman tanrım Kürtlena. Ne yani, bu gerçek mi? Dansözlük mü yapıyorsun? Ne sandın ulan, o beslemelere ömür boyu iyilik yapacağımı filan mı? Gerçek hayat şırfıntıları sever bebeğim. Günlük kaç para aldığımı biliyor musun? 7000 lira. Ne? 7000 mi? Evet, sen ne için gelmiştin? Ben iyiyim ya, şey için gelmiştim. Çalışmak için nereye başvuruyoruz? Besleme! Ayak peelingim nerede kaldı? Geliyorum efendim. Hemen geliyorum. Biri Tanrı aşkına şu lanet videoya benim için dislike atsın. Besleme! Geliyorum efendim.